Selamlar dostlar. FIFA 22 Merkez Orta Saha Kariyeri serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bir çeyrek final maçına çıkıyoruz. Kupa maçı. Şöyle bir bakalım bir saniye. Maça çıkmadan tabii her zamanki gibi bir ayarlarımıza bakalım. Muhtemelen kamera ayarlarımızı değiştireceğiz. Evet, aynen öyledir. Varsayılan ayarlarda oynuyoruz. Bu seride biliyorsunuz seviyemiz belli. Seçkin seviyesinde rekabetçi modumuz açık. Buralar 50'şerli falan. Hemen maça giriyoruz. Bakalım bir şöyle, kondisyonumuz gayet sağlam. Kapalı bir havada oynayacağız. Başlasın o zaman. Evet, hadi bakalım hoca bizden neler istiyor. 8.5 rating en az. Maçı kaybetme, rakip yarı sahada da 15 pas diyor ki pas bizim işimiz. Haydi bakalım. Güzel, gel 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 bana gel, güzel. Hop. Gidiyoruz. Şöyle önüne doğru bırakayım, sen alırsın onu. Gel bana gel, sıkışma orada. Hadi bakalım. Gel bana. Talisca. Orta kessen nasıl olur? Dur, dışarı doğru kes ortayı. Kesemezsin iki kişi arasında. Hadi gel. Gel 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 gel. Oğlum nasıl bir pas o? Tamam, aldık. Çok güzel. Atamadık. Fena değil. Güzel ataktı. Biz yine ceza sahası dışında pusudayız. Bak gelebilirsin bana. Tamam. Hemen dönüyoruz. Bir plase. Kaleci Esser aldı topu. Allah bana verdi geri. Lan. Kaybettik. Hiç beklemiyordum ki o topu. Çok güzel. Gel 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 gel. Hadi. Hadi hızlı çıkıyoruz bu sefer. Bak önüne doğru bıraktım senin. Süper. Bana gelebilirsin. O Talisca da iyiymiş. Daha Talisca sen gelme bana. Sen niye geliyorsun bana? Ben senden istemedim onu ya. Neyse. Madem bana geldin, ben bir tane çakayım o zaman. Madem Talisca bize servis etti, biz o zaman gereğini yapalım. Biz o zaman gereğini yapalım tabii ki. Zımba gibi çaktık valla. Bir an defansa çarpacak dedim o ikisinin arasında ama 5 numaraya çarpar diye düşündüm ama onu geçti mi zaten? Köşeye doğru yol aldı top.
Fena vurmuşuz. Tamam, 1-0 güzel oldu. Güzel, bana mı geliyor top? Bana mı geliyor? Bana geliyor. Verdim sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne yaparız? At önüme doğru. Güzel. Kaç Talisca. At onu. Atamadı. Şimdi bir top daha bekliyoruz buraya. Gelir mi? Gelmez. Gel bana doğru. Vur. Ya yapıyoruz bu işi. Yapıyoruz bu işi. Füzeci Atmaca çalışıyor. Güzel güzel. İyi başladık. Bakalım. Zaten açı güzel bir açıydı. Böyle çaprazdan affetmiyoruz biliyorsunuz. Çok iyi. Bayağı da sert vuruyoruz yani. Şutumuzu geliştirdik biraz tabii bu arada. Dikkat dikkat dikkat. Çektirmeyin orada. Çok güzel. Gel. Gel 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 gel. Ne zayıf pozisyon alması hocam. Neyse, ilk yarı bitti. Çok böyle defansa gelmemizi istemiyor hoca. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Gel. Al, verdim sana. Şimdi oradan görsen beni, ver aradan. Çok güzel. Hadi Talisca. Hadi Talisca. Oğlum hiç ilerleyemedin ki. Allah. Kaptırdık. Sağ kanatta boşluğu buldular. Dikkat edin, dikkat edin. Araya atmasın. Ne oldu? Tamam. Gel bana doğru gelebilirsen. Süper, hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Kim var göreyim. Kaç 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 kaç. Talisca, gördüm seni. Hadi bakalım. Ver pasını, ver pasını yukarı. Tamam, bitti. Bu kadar. 3-0. Bu kadar. Gayet güzel oynuyoruz. Bizimki triple hareketini yaptı. Böyle kafa kafaya niye veriyor bunlar onu anlamadım ama neyse. Güzel. Hadi bakalım. İyi geldiler sanki bu sefer. İyi, tamam, yok, defansımız iyi çalışıyor bugün. Bu maçta defansımız iyi çalışıyor. Hadi bakalım, geliyorum bak ben de. At önüme. Vur. Sol ayakla golümüzü atıyoruz. Hat-trick yapmış oluyoruz bu maçta da. Üçüncü golü atıyoruz. Pasta çıkarabilirdim. Baktım bir yukarı ama artık hızlı karar vermek gerekiyordu. Şutumuzu çektik. İyi ki de çekmişiz.
Güzel. Alır mıyım? Bak bir dakika. Şimdi gördüm seni. Hadi bakalım, iyi bir atak. İyi bir atak. İsteyecektim pası ama dedim ki bozmayayım adamın pozisyonunu. Ama yapamadı. Alırım ben. Tamam bak benim açı bu açı. Benim açım bu açı. Ya biz abartmaya mı başladık bu işi? Vallahi canavar gibi şut çekiyoruz. Bir daha bir görelim şunu ya. Çok güzel vurduk yine. Köşeye doğru bir gelsin bakayım. Bayağı çok iyi yere gitmiş. Çok iyi yere gitmiş. Hadi bakalım. Devam. 5-0 oldu. 4'ü bizden. Güzel. Gel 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 gel. Tamam. Hadi sana bıraktım şöyle önüne doğru. Ver. Küt. Uuu. Gelişine şut geliştirmemiz de açıldı oradan. Vallahi yine zınk. Oğlum beter oynadık bu maçta ya. Yani paslar falan ya bencil de oynamıyoruz. Yani paslıyız. Paslıyız, şutluyuz, gollüyüz. Gelişine mükemmel bir şut oldu. 5 oldu 5. 5 tane attık. 6-0, 5'i bizden. Tamam, Sommer aldı onu. Ya bitti maç aslında ama bakıyoruz şöyle. Evet yani bitti. Bize bir atak daha yaptırmaz ama zaten paramparça ettik adamları ya. Çok güzel bir maç oldu. O topu alıyoruz tabii ki. Günün hatırası olarak. Evet, şimdi Bielefeld'le oynuyoruz lig maçı. Birazcık kondisyonumuzdan yedik tabii kupa maçında. Yağmurlu bir havada oynayacağız. Hadi bakalım. Bundesliga gol kralı Atmaca ısınıyor maç öncesinde.
Gibt es wieder ein Bundesligaspiel hier
Evet, ne istiyorsun hocam bizden? Bu maçta ne istiyorsun? 7.5. Maçı kaybetme, kaleyi bulan 2 şut çek. Peki hadi bakalım. Gelin gençler bize doğru. Hop güzel. Hadi gördüm seni. Güzel. Tamam. Gel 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 gel. Şöyle güzel bir pas çıkaralım aradan. Bıraksınlar önümüze doğru. Talisca al onu. Yapıyoruz asistimizi.
Ne paslaşma oldu ama. Güzel atak oldu. Tam işte atmacadan istediğimiz şeyler. Böyle paslı ataklar ve asist. Bakın burada verkaçlar, önüne atılan toplar, ara pasları. Budur. Hadi bakalım.
Tor für
Tamam, aldım ben. Al sana. Çok güzel. Yine gidiyoruz. Gidiyoruz yine. Verdik pasımızı. Olur mu bir asist daha? Olmadı. Atamadı, atamadı. Bizim adam alır mısın onu? Aa, tamam. Neyse, taç bizim zaten. Gel bana. Aldım. Ya. Hadi bakayım, sana güzel bir pas çıkarır mıyım? Oo! Ya Talisca bunları beter yapıyor. Bak hiç tam pozisyon öldü, yeniden başlatalım derken dışarı top isteyecektim. Talisca vurdu kafayı, köşeye doğru attı golünü. Şurada o içeri girene havadan vereyim dedim topu asiste ama defans girdi yalnız. Ama yalnız Talisca fena bir kafa vuruşu yaptı burada. Aynen, hadi bakalım. Şuraya geliyorum. Alırım ben onu bence. Aldım. Göğsümüzle aldık. Hadi bakalım, gidiyoruz. Açıyoruz ayağımızdan topu. Arkada Talisca'yı görüyorum. Görüyorum. Vur ona. Ya vursana Talisca gelişine ya. Sen bana aç. Bak ben nasıl vuruyorum. Olmadı Talisca ya. Gelişine voleyi yapıştıracaksın ona. Vurduk kafayı ama bizim kafalarımız çok öyle etkili değil tabii ki. Dikkat, araya atmasın. Güzel pas, iyi pas. Yedik mi? Bakıyorum. Sommer, yedik. 2-1 oldu. Güzel paslaştılar. İyi bir atak oldu. Doğruya doğru şimdi. 2-1 oldu. İzliyoruz tekrardan. Güzel pas, güzel şut. Pekala, hadi bakalım. Dikkat, dikkat. Al o topu. Vurdurma. Oo, son anda. Son anda. Gel bana gel. Gel abi gel, tamam. Gördüm seni, gördüm, gördüm, gördüm. Güzel pas attım. Güzel pas attım. Bırak önüme. Oğlum benim önüme, benim. Rakibe nasıl verdin onu ya? Dikkat. Yedik, yedik, yedik. Oo. Tamam. Şans anı bizim için. Gel bakalım Sommer. Şöyle açığa doğru gelebilirsin.
Top isteyeceğim ama nerede isteyeceğim? Şimdi isteyeceğim. Ver bana, tamam. Hadi gördüm seni. Geliyorum ben de. Hadi oğlum sana bir pas. Hop. Bak şimdi. Gelir misin? Ya hocam burada bitirmeyin şu maçı ya. Hep ataklarımızı böyle yarıda kesiyorlar. Neyse hadi bakalım. İlk yarı 2-1. Tamam gel. Gel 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 gel. Ver. Güzel. Ne yapıyoruz? Attım sana doğru. At onu. At onu, asist olsun. Oo. Çivi gibi çaktı vallahi. Tamam güzel. 3-1 oldu. Maçı rahatlattık böylece. Pozunu da verdi. İyi hadi bakalım. Yine güzel bir top attık. Yalnız iyi vurdu. Evet 3-1. Tamam aldım ben, aldım, gidiyorum. Gidiyorum. Hop. Bakıyorum kime atayım, kime atayım, kime atayım. Şimdi gördüm seni. Ne oldu? Atamadın. Aldım. Hadi bakalım. Dur bekle. Bekle. Oo. Ya bu Talisca ne enteresan goller atıyor arkadaş. Ne enteresan goller atıyor adam. Bir görelim mi onu? Ayağının altıyla vurdu sanki o topa. Bakıyoruz. Bir göreyim ya. Tabanıyla attı ayağının sanki. Aynen öyle ya. Topa tekme atmış. Peki. Gol goldür, 4-1. Gel güzel. Hadi bakalım. Biraz kendimize çalışıp görevimizi yapalım. Kaleye 2 şut çekmemiz lazım. Geliyorum. O kadar acele etmeseydin ya. Al Talisca. Hop aldım. Şimdi gördüm kaleyi. Şimdi vurdum kaleci. Tamam. Sarı kartımız var biraz önce. Adamın birini parçaladık. Gel. Gel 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 gel. Hop. Çalımladık onu. Gidiyoruz. Talisca çok güzel görünüyordu. Attım ben sana. Normalde kendime ver ver ver, benim önüme ver. Ya oğlum şunu zamanında versene Talisca ya. Daha bu pası veremiyorsan.
Dikkat. Gol atmasınlar, güzel. Tamam, aldım ben. Tamam, çalımla. Hocam bir gitseydik kaleye be. Pekala, 4-1 4-1 bu maçı da alıyoruz. Gol atmadık ama attırdık. Sıra Augsburg'da, kendi evimizdeyiz. Kapalı bir hava. Kondisyonumuz iyi bu sefer. Hadi bakalım. Augsburg'u ağırlıyoruz. Kendi evimizdeyiz. Bakmadık hoca ne istiyor. Direkt başlıyoruz. Hadi bakalım. Tamam, gel. Bak şuradan mı? Hadi gitsen oradan. Şöyle gidelim biz de. Orta istesem acaba şöyle. Gel gel gel. Bakıyorum bir dakika, orada pas verecek bir adam bulamadım. Yalnız topu da vermiyoruz. Ya vur şöyle bakalım bir. Neyse, ilk atak ilk şut böyle olsun. Alırım. Alırım. Bu. Oo! Ya bu çocuk manyak ya. Abi buna atmaca vuruşu diyoruz. Yani bir Tsubasa yapıyor. Bir de biz yapıyoruz işte. O kartal vuruşu, bizimki de atmaca vuruşu. Top nasıl indi aşağı doğru? Bir izleyelim şu golü ya. Çok iyi vurduk valla. Git git git. Böyle indi aşağı. Çok güzel goldü. Çok güzel goldü. İyidir, iyidir, iyidir. Hadi bakalım. Gel, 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 gel açalım oyunu gel. Hadi kardeşim göreyim seni. Ya bana verecekti herhalde o pası. Ben pas istemedim gerçi ama aslında iyi düşündü. Öyle koşarken önümüze alsaydık onu güzel pozisyon olurdu ama olmadı derken o tehlikeliydi. Tamam, offside'mış.
Gel bana, geldin. Hop. At önüme, güzel. İşte bak bu verkaçları yapacağız çocuklar. Faul var hocam orada bana. Faul var, önümü kestiler faulle.
Im Feld
Yine çok iyi bir atak başlatmıştık ama tamam, ben gelmiyorum çok o tarafa. Hoca kızıyor sonra.
Simon
Gel bana. Gel aradan, güzel. Hop, aldım. Aldım aldım aldım. Hadi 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 git git git. Oğlum düzgün yere koş ya. Ya ay, yanlış yaptım senin yüzünden ya. Tüh. Yedik güzelim pozisyonu. Nasıl öyle bir hata yaptım ben orada? Dikkat dikkat dikkat. Çok güzel. Çok güzel pas verdi. Gol olsaydı güzel bir gol olurdu. Şöyle biz pozisyonumuzu alalım şurada. Vur oğlum. Güzel. Karşıladık onu. Bir de alırsak o topu var ya, alamadık. Araya atacak. Gol yeriz. Gol yeriz. 1-1 oldu. İlk yarı biterken şimdi yine santra yapacağız. Bak. Onlar da oldu mu hakem bitirmiyor. 1,5 dakika oldu. Bak şimdi santrayı yapacağız. Maç bitecek yine her zamanki gibi.
Tor für Augsburg. Die Nummer 5, Tobias Schnell.
Evet, 1-1 ilk yarı. İkinci yarıda öne geçme çabası içerisinde olacağız bakalım. Bu arada görevlerde bakmamıştık ya, ceza sahası dışından bir gol at varmış. Onu da yapmış olduk. Oy, yemeseydiniz o golü iyi olurdu. 2-1 geriye düşüyoruz. 2-1 geriye düşüyoruz kendi evimizde. Adam nasıl çekti girdi içeri topu. Vallahi bizim defans uyudu orada. Bakın tam tam şurada. Hop. Nasıl adamın yanından geçip öbür tarafa gidiyorsun ya? Neyse gel bakalım.
Tor für den FC Augsburg. Die Nummer 7, Florian Niederlechner.
Gel. Hadi. Bas topa, çek içeri. Bu Allah'ım ya. Bir de yetişebilsem o topa var ya. Santra'dan gol atacaktım. Gel oğlum. Ben de. Kaç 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 kaç. Olmadı. Offside olur o. Offside olur. Offside olur. Biliyorum yani pası verdim ama biz pası verene kadar bizim adam öne geçti. Şurada verdim. O dürtmeyi yapmadan verseydi keşke. Neyse. Durduramadım sonra da. Gel. İyi tamam. Çabuk aldık topu.
Geçiyoruz onu. Girsek içeri şöyle. Al sana. Ya oğlum vur o topa. <laughs> Vur o topa, vur vur. Ver bana. Tamam aldım. Gördüm seni. At önüme. Çok güzel. Ben oradan içeri girer miyim? Girersem tehlikeli olurum. Girdim. Ya, ya. Sonunu getiremiyoruz bu maçta bir türlü. Ya üçüncüyü yemeyin ha. Vallahi yiyecekmişsiniz gibi bir his var içimde. Saçmalıyorsunuz şu anda. Aldım. Hadi oğlum. Bak ne pas attım ha. Vallahi atmadan gelmeyin. Ya saçmalıyor bu ya. Yok. Bizimkiler yenilmeyi kafaya koymuş. Dikkat, dikkat, dikkat. Yani adamlar vurduğunu attı ya. Galiba yeniliyoruz. Galiba yeniliyoruz. O maç bu maç. Sanki. Neyse. Hadi bakalım.
Tor für Augsburg.
Bak. Hadi oğlum.
Die Nummer 16,
Bir erken gol olursa belki beraberlik şansımız olur artık. Galibiyet gelmez bu saatten sonra. Giriyorum. Giriyorum. Vur! Nasıl bu kadar kötü vurdu bu çocuk ya? Çok da basmadım ama neyse. Bak gol yemeyin. Gerçi yeseniz de yemeseniz de bu maç gitti artık da. Ya bizim defans çaresiz biraz adamlara karşı sanki. Tamam. Geliyorum. Şimdi önüme bırak. Oo, oğlum o nasıl bir pas mı vermeye çalıştın? Ne yaptın orada ya? Parça parça etti adamlar bizi ya. Yenildik. Yenildik arkadaşlar. 3-1. Vallahi adamlar parçaladı bizi. Atmaca üzgün. Yani öyle bir gol attı ki maçın başında. O golden sonra hiç olmadı bu mağlubiyet ama bu sefer de böyle olsun bakalım hadi. Evet arkadaşlar, sırada Borussia Dortmund deplasmanı var ki çok güzel bir maç olacak bence ama bu maçı artık önümüzdeki videoya bırakacağız. Bugünlük bizden bu kadar. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Eyvallah.